Yemek yerken ben açım, ben
Rektörlük şunu bilmesini istiyorum sayın rektörümüzün. Bu eylem yaklaşık 36 günden beri devam ediyor.
Beni içeri alana kadar da buradayım.
Devam edecektir. Bir yılda sürse devam edecektir.
Bir Allah'ın kulu gelsin de dokunsun bana hadi.
Burası sağlık hizmeti veren bir kuruluştur. Burası market değildir.
Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Para kazanmanın yoluna düşmesin.
Ben açım aç.
Biz bu eyleme devam edeceğiz.
İşimi istiyorum, işimi.
Eylemler giderek artacak ve devam edecektir.
Böyle bir şey olamaz, içeri alacak. Bu kadar insan evine ekmek getiremiyor. Hiç kimse kusura bakmasın. Herkes 20-30 milyar cebine korken biz 750 milyondan razı geldik, çalışırdık. Bundan zarar olmaz. Bundan zarar olamaz, mümkün değil. Artık yeter, çıldıracağım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey de olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. İçeri alacaklar bizi, başka yolu yok. Olamaz, olamaz, olamaz. Ayşe. Ayşe. Olamaz.
Tutun onu, tutun.
Az bir hava, az bir hava alsın. Az bir hava alsın.
Azıcık su, oradan su varsa su getir.